Şu alanı kamerayla göstermek yasakmış arkadaşlar. Video çekmek yasakmış. Tabelası da şurada. Burası bir sınır hattıymış bu arada. Şu karşıda gördüğünüz suyun karşı tarafı Türkmenistan. İlginç yani. Bir de buranın bence en güzel yeri burası. Görüntü olarak en güzel yer burası. Ama çekeceğiz. Her kim görecek ki, değil mi?
Sabahın erken saatleri, sürmeye başlayalı yarım saat oldu. Ve bayağı araba geçiyor bu saatlerde. Ama güneş yükseldikten sonra sıcakta araba bile geçmiyor buradan. Çok yardımcı oluyor sağ olsun ya. Dünkü abi de hemen diyor kurban eti var. Kebap kebap. Zorla yediriyor.
Bu hayvanların bu şartlarda bu şekilde ölmeleri düşünün yani. Biz nasıl dayanalım?
Bu gördüğümüz ikinci eşek. Eşekler ölmüş. Bütün hayvanların, köpeklerin, kuşların ağzı açık böyle. 5'e kalktık bugün. Yola erken başladık. Yol sürekli eğimli. Yokuş iniyorsun, çıkıyorsun.
Devam. Ümitler tükenmeden devam.
Evet. Oy. Saat daha 8.30. 2,5 saattir sürüyoruz. Ve benim pilim bitti. Yani ben güneş zaten sevmeyen biriyim. Ve bu kadar güneşin altında eforlu bir şey yapmak çok zor. Biraz bekleyeceğim. Bir otostop şansımı deneyeceğim. İsmail biraz önde. O da hani gelmediğimi fark edip döner diye düşünüyorum. Bak konuşmaya mecalim yok. Su içtim az önce. Biraz dilim damağım kurudu. Ama yok. Dönmüyor pedal. Bir acıyor yani. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Bekleyeceğim biraz. Devam edemiyorum dedim. İsmail ilerlemişti önce. Geri gelir diye bekledim onu. Ve geldi aynen oturduk biraz oyun oynadık. Sonra artık bir saate yakın bekledik. Ya bir saat olacaktı neredeyse. Güneş saat 10'a geliyor. Güneş de iyice dikleşiyor, vuruyor. Artık gördüğümüz eşekler gibi ölecektik biz de.
41 derece hava vardı.
Evet, 41 derece dayanılmıyor yani. Dışarıda kimse yok. Durmuyor zaten güneşte yani. Aklı olan çıkmaz.
Ben gidiyorum. Arkamda baktım durdu. Herhalde dedim bir sebebi var. Yanına gittim. Yapamıyorum.
Sebebim vardı.
Dedim ki yaparsın. Yapamıyorum, yapamıyorum. İyi dedik. Şöyle arkadaşlar ya, sıkıcı da. Haklı yani. Ve yani full, full sinek. Her yerimi sinek ısırdı. Dün akşam çok kötü bir yerde çadır attık. Güzeldi ama aşırı sinek vardı ya. Fırtına arkadaşlar, hayat canımızı zor kurtarıyoruz şu an. Mecbur arabaya bindik, canımızı zor kurtarıyoruz gerçekten. Umarım çok büyük alanı etkilememiştir, insanlar iyidir.
Şu an Buhara'dayız. Old Buhara. Önce aç karnımızı doyuracağız. Buna yer bakıyoruz. Sonra biraz gezeriz belki.
Otel bakarken iki tane bisikletçiye denk geldik.
<laughs>
Onlar da bisiklet turu yapıyormuş.
Evet. İspanyol çifte denk geldik.
Aynen. Onlar bizi bir otele, kaldıkları otele götürdüler. 3 tane daha bisikletçi vardı orada.
Ve evet.
İki tanesi bizim takip ettiğimiz bisikletçiler.
<laughs> Onlarla da tanıştık, biraz sohbet ettik. Hepsi bugün ayrılıyormuş ama. Bu İspanyol çift Asya turunu tamamlamış gibi bir şey. Onlar Türkiye'ye doğru gidiyorlar. Malezya'dan başlamışlar. 9 aydır yoldalar. Malezya, Tayland, bayağı gezmişler orayı. Yine bilgi için hani her zaman yazabilirsiniz dedi. Ya aslında biz <laughs> çok bilgi almadan da geziyoruz.
Yani rahat. Dehşet bir yapı. Bana sorarsanız dehşet bir yapı.
Gerçekten çok güzel. Yapılar çok fazla var.
Sen söylemiştin ben fön makinesini, koca bir fön makinesini tutuyorlarmış gibi bir hava var. Yanlış mı?
Evet.
Yani esiyor ama nasıl sıcak, nasıl sıcak. O yüzden bugün çölde otostop çektik belli bir yerden sonra.
Var da. Güneş batınca çıkıyor insanlar.
Canımız acımaya başladı sıcaktan artık yani. Hani sabah 4'te 3'te kalkıp da sürmek de çok keyif işi değil yani bu.
Evet, gerçekten güzel.
Yani bunu bir görev edinmek de keyif işi değil bana sorarsanız.
Değil.
Aynen, niye 3'te kalkıyorum ki ben? Niye o zaman geziye çıkmışım?
Niye tatildeyim o zaman ben?
Aynen, niye gece 3'te çıkıyorum, 12'de yatıyorum, 3'te kalkacağım. Buralarda kazı alanlar arkadaşlar. Şuradan şöyle kazı alanı bunlar.
Nereye gidiyoruz?
Markete. Buranın BİM'i dedikleri bir market. Gördüğünüz bu kale. Akşam da bayağı kalabalık oluyormuş dışarılar. Sıcak olduğu için insanlar çıkmıyor sabahları. Bakalım neler göreceğiz. Bak. İsmail keyfin yerinde diyen arkadaşlar. Bacaklarımdaki sinek ısırıkları şuralar, şuralar.
Biraz duş aldığımız için hafif geçmiş.
Kedi değiliz arkadaşlar. Bunlar şey.
Deri soyuluyor.
Aynen. Geçmiyor hala kaşınıyorum. Gördüğünüz Korziyanka Market. Buranın BİM'i.
Yani BİM dedi ama fotoğraflarda da çok büyük görünüyor.
Bunu diyen kadın çünkü İstanbul'da yaşamış.
9 ay kalmış.
Gittiğimiz, bize yardımcı olan herkes hemen hemen Türkçe biliyor.
Daha rahat oluyor ya.
Aynen yani ve bu büyük bir nimet bizim için.
Oraya gitmeliyiz. Çabuk bak, şunlar geliyor.
Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu diyebiliriz.
Onlar gelince çünkü çok fazla var arda arda.
Şu arabalar buranın milli arabaları arkadaşlar.
Şu minivan gibi küçükler.
Bilmiyorum, aynen. Chevrolet'in fabrikası varmış burada. Hemen hemen bütün arabaların markası Chevrolet. Bazı bölgelerde işte şunlar yolcu taşımacılığı yapıyor bunlar. Minibüs hattı gibi.
Büyük bir market. Ya biz bir şey aramıyoruz <laughs> aslında ama bir bakacağız tabii ki, bir şey alırız kesin.
Bak banana 18 bin diyor.
Dayı söylüyor.
35 lira civarı bir şey yapıyor.
Et 79 bin.
270 liradan az. Ona eminiz.
Aynen, bizden ucuz olduğu kesin. Kazakistan'daki marketlerde çanta, poşet almıyorlardı. Büyük çantayı, sırt çantasını. Bak burada da kilitli dolaplar var. Burada da almıyorlarmış. İçerisi gerçekten serin.
Türkiye.
Kent.
Ne kadar? 5500 lira. Snickers 10.000.
Tik taklar var.
Bak ucuz mesela Snickers. Şu 35 lira Türkiye'den. Bence gene Türkiye'den bir tık ucuz.
Ekmek fırını var. Burada yapıyorlar. Ekmek alabiliriz belki. Bunlar Özbekistan'a özgü nanlar. Yani burada cipsler lezzetli. Farklı şeyler var. Denemesi keyifli yani. Seni üzmüyor. Bak burada tereyağı bulursun. Tereyağı bulması çok kolay değil. Peynir az. Burada var. Yani aslında Latin alfabe kullanıyorlar. Ama bazı şeylerde hala Rus alfabesini kullanıyorlar.
Aa, ayran var ama gazlangan ayran ne ya? Gazlangan.
Aa, gazlı. Gazlangan, gazlanmagan.
Gazanan. Gazlanan.
Gazlanmayan. Burada bir sürü salam, sosis var. Şunlar at sucukları, çeşitleri galiba. Bu da öyle. Bu da öyle. Büyüklüğü ne öyle?
Şey ama salam.
Salam, evet.
Evet.
Burada şiş köfteler var böyle. Şişe takmaya hazır. Zeytinyağı ne kadar bakıyorum bak. Tariş var burada. Tariş 42 bin som. 100 küsür lira, 100-105 civarına denk geliyor. Yöre inci tanesi zeytinlerimiz. Marmara Birlik. Şöyle ilginç turşuları var. Domates. Bunu çok lokal küçük yerlerde de gördüm. Bunu demek ki seviyorlar. Al. Bence bakalım. Çaylar. Sallama çayları gerçekten güzel. Nerede? Earl Grey diyor. Yeşil çay diyor. Biz şundan, şu tarzdan şundan almıştık. Limonlusunu ve güzeldi. Şu da güzel. Bunun sallama çayı olsa bunu alacağım da bu demleme. Şöyle varmış. 120-24 bin som. Bu kaçlı? Bu 30'lu 7 bin som. Burada da etler. En pahalısı 185-186 bin som. Yani et burada 80-90 lira civarı genel. Ya kıyma pahalı ilginç bir şekilde ama yağlı galiba bu. Mantı için. He, mantı kıyması daha yağlı. O daha ucuz. İndirim varmış bir de.
Böyle soslu, ızgaraya atmaya hazır. Sensodyne 32.000 som. Alınabilir yani. Parodontax 30'a düşmüş ama ben onu kullanamıyorum. Çok fazla şu şekerlerden var. Şimdi bayram olduğu için de biraz koymuşlardır muhtemelen. Ama çok seviyorlar böyle. Yani yemeğin üstüne getiriyorlar falan. Burada da yapıyor zaten. Hoş, güzel. Bir tane alalım. Pek sıcak, hoş görünüyor. Şunları taksi için kullanıyorlarmış büyük araçları. Bize de sordu, bindirmek istedi. Şunlar burada gezmek için bisikletle. Az önce bir tanesinin tekeri patladı. Duruyor orada. Şu mavili olan. Kaldı orada, gidemedi. Gülme ya, bacağıma gülüyor.
Rengarenk.
Rengarenk, gerçekten rengarenk.
Katman katman hani.
Ya çünkü işte bisiklet sürerken dizinin üstü şey oluyor, kararıyor. Altları o kadar olmuyor.
Nereden
Tişörtlerin boyuna göre fark ediyor falan. Uzun giyiyorum, onda da bilek bir kısım görünüyor. Öyle de bir izim var. Tek istediğimiz soğuk su.
büyük alayım mı?
Al, içeriz.
1 litre. Okey. Ne kadar? Ne kadar? Bir tane.
5000. Böyle çaylar var.
4 5.
Mana
Heh.
Okey. Rahmet.
Sanırım afiyet olsun gibi bir şey dedi.
Aşk olsun dedi.
Aşk olsun diyorlar, evet.
Ha, aşk olsun.
Ben de öyle anlıyorum.
Yani aşk olsun oradan geliyor olabilir yani.
Şu bıyığındaki dondurmanı temizler misin? Silmiyorsun da.
Hala mı?
Kızlara mı bakıyorsun sen?
Yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? He?
Kızlar sana bakıyordu. Aa.
Oo, alkış.
Ya cami kırma. Hadi gidelim.
Hadi. Kaldığımız hostele geçiyoruz şimdi. Golden Degrees Otel. Aynen, sahibi Türkçe biliyor ve gayet tatlı bir çift. Bisikletler kaldı burada. Bunları içeri alacağız.
Gidelim şöyle.
Evet, böyle bir yer. Biz şimdi bisikletçiye gidiyoruz.
Velocity diye bir bisikletçiye geldik. Şöyle bir yerde. Yatıyorum ben de. Bazı şeyler aldık bisiklet için. Onları takacağız. Bisiklet temizlensin. Çölde, tozda çok çok kirlendi. Bisikletin bir temizlenmesi lazım. Pedalların bakılması lazım. Şu an uğraşıyorlar.
Bunlar sökülmüyor. No, buraya çanta.
Bular.
Bu buradayken olmaz.
Yo'q.
Şuraları da kesecek.
Bu bunda bo'ladi. Kesamiz, bunga bo'ladi.
Kesip eşitleyecek.
Buni ham kesamiz, bunda bo'ladi. O, bu kishi tushundilar уже.
<laughs>
<laughs> Singlimga o'xshash.
Ha, biraz biraz anlıyorum.
Singlimga o'xshash.
<laughs> İsmail de bütün dikkatiyle izliyor adamı. Çok merak ediyor.
Bu daraxt
Bugün üçüncü, dördüncü günde sonunda Buhara'yı keşfetmeye çıkıyoruz. Nereye gideceğiz?
Türbe gezeceğiz.
Tabii ki.
Cami gezeceğiz. Ondan sonra tekrar türbe gezeceğiz. En son yine bir cami gezeceğiz herhalde. Başka bir şey yok.
Ya, cami yakınımızda var bir tane zaten. Ona gireriz.
Bol bol müze, cami ve türbe. Türbeye gidip yolculuğumuz için hayırlısını isteyeceğiz.
Bir şey yok zaten. Sağ olasın. Aleyküm selam.
Evet. Öyle işte.
Burada selam aleyküm diyorlar. Yine selam aleyküm diyorlar.
Selamünaleyküm. Aynen.
Esselamu aleyküm.
Aynen. Demek ki bunların tarzı bu.
Selam aleyküm. Abi hemen aldı.
Bunların
Yine selam aleyküm diyor.
neyi? Aynen.
<laughs>
Kendi kendimize konuşamayacağız.
Ya böyle bir çarşıdan geçiyoruz. Şöyle kubbeli kapalı bir yer.
Evet, Çinisi bizle aynı. Halısı bizle aynı.
Bunlar Antep'te de var. Aynısı.
İstanbul'da da var. Ben bunu yapan adamı tanıyorum.
İstanbul'da her yerde var.
Yani sende var hatta böyle bir şey.
Turistik yerlerde. Aynen ben almıştım bir tane.
Yapan adamı tanıyorum ben bizzat.
Şöyle şeyler var. İpek eşarp diyorlar. Bilmiyorum. Anlamıyorum. Bu da ipek diyor. Yumuşak yani, güzel duruyor. Şöyle elbiseler var. Çok tatlı. Değişik takılar. Böyle iki taraflı dükkan burası da. Bak kahve ortasında kalıyor. Aha.
Thank you.
Ark Buhara. Buhara Kalesi'ndeyiz. No, thank you.
No, thank you. Kişi başı 40 bin som verdik. Girdik, ne göreceğiz bilmiyoruz.
Ay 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 ay, kimler gelmiş, kimler gelmiş.
Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Emine Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Evet, ben burada sanat hocasıyım.
Eviniz çok güzelmiş.
Arkeological, parkıl, kazikal.
Arkadaşlar hava çok sıcak. Telefon sürekli uyarı veriyor sıcak diye.
Burası kazı alanı. Burada daha kazılar yapılacak. Bayağı da büyük bir alan.
Aa, camileri göreceğiz şimdi oradan da.
Ha, şehir manzarasını gören bir yere gidiyoruz şimdi.
Harika. Biz buraya bir şehri görelim diye çıktık.
Evet.
Ben onu istedim. Yani dışarıdan çok gördük burayı. Gerçekten güzel. Buradan da biraz şehre bakalım.
Yakınlaşamıyoruz ama. Aramızda engeller var. Bugün cuma, mescitler çoğu şu an cuma vakti. Cuma'dalar, evet.
Allah cümlemize cuma günü ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ama bu cuma değil tabii ki.
Bak şunu bana giydir. Ben zaten düşerim bir yere.
Aynen. Bunlar çeşitli yıllardaki resimler, gazeteler, kitaplar, eski fotoğraf makinesi,
Leon Bolşeviki. Bolşevik mi bu?
tarihi mozaikler, parçalar. Bu ok, bu kalkan, bu ok, tabaklar. Bunun ne olduğunu ben çözemedim. Bu borazanmış arkadaşlar. Kalenin üstüne çıktığı an düşman geliyor işte. Bununla düşmanın geldiğinin haberini veriyor. Bu da kapı kilidiymiş. Çeşitli aletler. Cürüm. Savaşta giydikleri zırh. Bunlar makinalı tüfekmiş arkadaşlar. Üf, teknolojinin geldiği yere bak. Silahlar, kitaplar, yazı yazmak için kullanılan aletler, çalgılar, kıyafetler.
Bu ne acaba? Top mu çan çalıyor bunda herhalde.
Mount Blade, aynen Mount Blade. Çok güzel bir oyun. Türk'ün yaptığı oyun arkadaşlar, tavsiye ederim. Reklam ve işbirliği değildir. Mükemmel bir oyun. Aynen. Gerçekten mükemmel bir oyun. Şu alt linkini alta koyuyorum. İsmail 2024 yazarak %30 indirimle faydalanabilirsiniz.
Koymadım.
Şaka şaka, böyle bir şey yok tabii ki. Ben şunları arkadaşlar top zannettim. Yani şöyle Hiva'da kenarda duruyorlardı. Aa dedim ne güzel top falan. Sonra fark ettim. 15. yüzyıldan kalma masa tenisi. Ünlü düşünürler burada oynuyormuş.
Bakalım.
5. yüzyılda inşa edilmiş burası. Bu bölgenin kralının ailesiyle beraber yaşadığı kasabayı çevreliyormuş burası. Yani aslında burası kraliyet ailesinin yerleşim yeri.
Hı hı. Şurada bir yer var.
Yani 1920'ye kadar Rusların işgaline kadar, daha doğrusu 1920 Rusların işgaline kadar kale olarak kullanılmış. Bilgi o.
Giyinme odası. Bir tane dolap falan var. Görevliler kullanıyor belli.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Aa, buraya gidiyoruz.
Bu bölgede bulunan arkeolojik kazılardan elde edilen taşlarmış. Yani şu canavarların yaşadığı bir bölge. Leyleklerin geldiği bölge. Eskiden orası yeşillikmiş arkadaşlar. Yani şöyle, tabi milyonlarca yıl süren bir süreç. Kazakistan'ın bir kısmı denizmiş bildiğimiz. Sonradan çölleşmiş. Gaz, petrol falan filan. Evet, buraya eskiden sulak bölgeler çokmuş. O yüzden leylek yuvaları çok varmış. Bakın. Bundan sonra leylek yuvaları görebilirsiniz dediler. Çünkü burada oluşan su birikintileri göllerine leylekler geliyorlarmış göç esnasında. Burada pamuk, mısır, bir sürü ürün yetişiyor. Meyve, sebze, kuş türleri, koyun yünler, kuş türleri.
Bu ne? Bu gözlem yaptıkları acaba gezegen baktıkları mı? Şuradan bakıyor. Şurada şöyle.
Gözlem yaptığı bir şey değil. Yer bilimiyle ilgili kullanılan bir alet zannedersem. Çünkü burada gaz, petrol türevi şeylerin fotoğrafları var. Çıkan madenlerin, aynen çıkan ürünlerin
Çıkıyormuş. Ya sadece Rusça var. İngilizce yok ya.
var.
Tatlı ya. Şey de var. Bunun adı neydi ya? Dişlek. Samur falan mı ya bu?
Şu hayvan. Bu kalenin duvarları 16 ile 20 metre arası değişiyormuş arkadaşlar. Buranın kurucu kahramanı Siyavuş'muş. Siyavuş, evet. Telaffuzum çok kötü ya. Dünyanın en kötü telaffuzuna sahip olabilirim. Burada kurt olduğunu söylüyorlar ama kurtlar yazın burada yokmuş arkadaşlar. Yani yazın olmuyormuş kurtlar, biraz da soğuk bölgelere gidiyorlarmış. Çiyan dedikleri bizim çiyan bildiğimiz çiyan değilmiş. Akrep, evet. Burada çiyan akrep diyorlar arkadaşlar. Yani akrebe çiyan diyorlar, pardon.
Bir şey diyeceğim. Bunlar gerçek mi?
Şu delikler arkadaşlar biz çok gördük. Kazakistan ve bu Özbekistan bölgesinde bayağı çok var yani. Bayağı bayağı çok var. Biz bunların ne olduğunu anlamamıştık. Yani sonradan fark ettik. Çakal.
Bunlar gerçek.
Doldurma olabilir, evet. Doldurma.
Bak, şunlara bak. Gördün mü?
Doldurma. Aa, balık türleri.
Aa, balık, yılan. Bak yılan, akrep. Bak çiyan.
Çiyan, evet bunlar. Çiyan dedik şeyler bunlar. Burada çiyan, akrebe çiyan diyorlar.
Aynen, biz çiyan sanıyoruz. Kuşlar da doldurma.
Evet. Oo, şunlara bak.
Ay korkunç.
Bu alan güzel. Yani ben sevdim bu alanı.
Evet bak bu alan güzelmiş.
Yani domuz. Domuz da olduğu söyleniyor. Ama biraz da Türk o sulak bölgelerde oluyormuş.
Bunlar ne mesela? Nutria. Şunları çek de sonra bakalım ismine. Nutria diyor. Kızıltepe kedisi diyor. Şu bursik.
Porsuk işte.
Ha, aa, borsik.
Bildiğimiz porsuk.
Evet, borsik.
Bunlar keklik.
Bak bu keklikmiş. Şu.
Bıldırcın türü. Şu bıldırcına benziyor.
Keklik. Yok.
Oğlum böyle koyun mu olur ya? Bu nasıl bir koyun ya? Yemin ederim yün için yapılmış yani. Yün için yapılmış bir koyun türü arkadaşlar. Kara koyun. Yün türleri de bunlar. Kuş türleri bu bölgede yaşamış, yaşayan herhalde anladığım kadarıyla.
Ya aha bunlar var. Ben bunlar... Aa, korkunç.
Fatma Girik'in çocuğunu çalan kartalı bulduk arkadaşlar.
Evet. Hindi de doldurmuşlar. Hindiden ne istediniz? Hindi işte alt üstü ya.
Emine hayvanları çok sever.
Of. Yok sevmiyorum.
O yüzden
Görmek istemiyorum.
kuşları çok sever.
<laughs> Hayır tabii ki şaka. Ama şunun tatlılığına bak. Bu doldurma değil herhalde. Özbekistan'da yağmur yağıyor. Bayağı yağmur yağıyor. İnanamıyoruz.
Bu dinleme tesisi. Güneş çok güzel batıyor ya. Türk tırcılar abi. Büyük ihtimal bayram sonrası yollara çıktıkları için bu aralar görüyoruz. İyi ki varlar ya, yemin ederim. Çay, sohbet. Kervan saraymış evet. Burası eski tarihlerden beri yol üstü bir yer olduğu için kervansaray bol bol mevcut. Çok sıcak zaman nasıl dayanıyorlarmış ben anlamıyorum. Gerçekten. Bisikletçi arkadaşlarımız da burada. Belki beraber kamp atarız.
Bir benzinliğin bahçesindeyiz. Sorduk kamp atacağımız yer var mı diye, buraya gösterdi. Yola yakın ama yapacak bir şey yok dedim. Ya, karanlık oluyordu. Yani çok fazla ilerlemek istemiyoruz karanlıkta. Sürmek istemiyoruz. Dolunay da var. Dolunayımız çok güzel.